Herkese merhaba. Vet Tavsiyesi, Vetvaka Serüveni bölümlerinden birine daha hoş geldiniz. Ben Nida Çetinşahin. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Laborant ve Veteriner Sağlık Bölümü mezunuyum. Şu an aktif bir biçimde köpek eğitmenliği ve veteriner teknikerliği yapmaktayım. Bugün Vetvaka Serüveni'nde sizlere kinoloji bilimini açıklamaya çalışacağım ve ırklara yönelik iki ayrı vakayı birlikte inceleyeceğiz. Kinoloji, köpek ırklarını inceleyen bir bilim dalıdır. Milyonlarca yıldır nasıl evrimleştikleri, davranışları, anatomileri, fizyolojileri ve gelişimleri hakkında ve dahi ırkları, türleri ve cinsleri hakkında bizlere bilgi veren, bunları araştırmaya yönelen bir bilim dalıdır. Bilinen en eski köpek atası bundan altmış milyon yıl önce yaşamış Miacis isimli kurt, çakal ve tilki karışımı bir e, canlı türünden gelmektedir. Bu köpeklerin en eski atasıdır. Ve e, başka bilim adamlarının da e, kinoloji bilimiyle ilgilenen bilim adamlarının da araştırdığı üzere gri kurttan evrimleşmiş bir ırktır köpekler. E, Moğolistan ve Nepal'de ilk bulgulara rastlanır ve bunların da yine az önce söylediğim gibi gri kurttan evrimleştiği söylenir. Brakisefalik dediğimiz köpekler ve kediler dispne hastalığına, yani bu vakaya daha yatkındır. E, brakisefalik dediğimiz e, olgu da şudur. Diğer e, az önce bahsettiğim köpeklerdeki gibi anatomik yapının tersine yüzleri basık, burunları daha içeri e, gömülü halde olan işte paglar, e, bulldoglar köpeklerde, kedilerde İran kedileri, British Shorthair diye e, adlandırdığımız bazı kedi ırklarında bu e, brakisefalik e, durumu görüyoruz. Yani kafatasının, burun gelişiminin, ağız gelişiminin diğer e, doğal seçilimle gelen ırklardan farklı olan hayvanlarda görülmesi. Bu tip hayvanlarda çok dikkatinizi çektiyse özellikle pug cinsi köpeklerde sürekli hırıltılı nefes, e, yürürken işte e, hırlama, e, sürekli nefes almada zorluk gibi semptomlar görünebilir. Fakat Her zor nefes alma bize bir dispne hastalığını ya da herhangi bir akciğer rahatsızlığını ya da bir nefes darlığını göstermez. Bunların da belli başlı kriterleri ve belirtileri vardır. Örneğin köpeğinizle o gün egzersiz yaptınız, koştunuz, oynadınız vesaire. Bu tip aktivitelerden sonra nefes nefese kalıyor olması çok normal. Fakat e, normal zamanlara nazaran yürürken daha çabuk yoruluyorsa, sizin gerinizde kalıyorsa, herhangi bir heyecan yaşadığında, mutlu olduğunda, mesela sizi eve geldiğinizde karşılamasında birden nefesi kesiliyorsa ve oturup kalıyorsa bu bir belirtilerden bir tanesi. İkinci belirti olarak şunu söyleyebiliriz. Ee, ön bacaklarını açarak ve boynunu uzatarak nefes aldığını, o zorlaştığını görebilirsiniz. Yani pozisyonunu rahat nefes alabilmek için değiştirmeye başlaması hayvanın. Bu da semptomlardan bir tanesi. Bunun yanı sıra e, bazı vakalarda iştahsızlık gözükebilir, e, hareket etmede isteksizlik gözükebilir ve e, hırıltılı nefes uzun süre devam edebilir. Biliyorsunuz artık yaz aylarındayız. Köpekler çok çabuk e, sıcaktan etkilenebiliyor, terliyorlar ve şeklinde sürekli nefes alıp veriyorlar. Bu çok olağan bir durum. Fakat bu durum e, daha serin bir ortama geçtiğinizde, daha rahat bir ortama geçtiğinizde hala devam ediyorsa, onu uykusundan uyandıracak dereceye geldiyse burada artık bir veteriner hekime başvurma zamanı gelmiş demek. Yine aynı şekilde kedilerde de, bu bahsettiğim ırk kedilerde de burnu içeri gömülü olan e, İran kedileri, British Shorthair'ler vesaire. E, onlarda da yine aktivite eksikliği, e, nefes almada özellikle şuna dikkat edin. Bakın az önce e, taklidini yapmış olduğum bir nefes alma biçimi vardır köpeklerde diye. Bu kedilerde olmaz. Fakat kedide de olmaya başlıyorsa bu nefes alışveriş biçimi, bu bizim için en önemli semptomlardan bir tanesi. Kedinin nefes alış, alışveriş biçimi, diş etlerinde mavileşme ve morarma, yine keza köpeklerde de aynı şeyi söylüyoruz. Bu tip e, semptomlar varsa, iştahsızlık, kedilerde özellikle saklanma, e, oyun oynamada isteksizlik gibi belirtiler varsa bu bize dispneyi çağrıştırır. Derhal akciğerlere, kalbe ve belirli organlara veteriner hekim eşliğinde kontrol edilmesi ve bakılması gerekmektedir. Dispnenin altında yatan nedenler akciğerlerde sıvı toplanması olabilir, gırtlakla ilgili problemler olabilir. Ee, dediğim gibi ilk başta anlattığım gibi burnun içeri gömülü olarak E, bu ırkların e, ırksal sebeplerinden birisi olabilir. Kalp rahatsızlığı, kalp kurdu olabilir. Nefes almayı zorlaştıran pek çok etken olabilir. Veterinere gittiğinizde e, çeşitli tedavi yöntemleri uygulanabilecektir bu konuda. Eğer akciğerlerde sıvı toplanmasına bağlı bir dispne, yani nefes darlığı varsa akciğerlerdeki e, sıvının boşaltılmasına e, yönelik e, trakosentez uygulaması yapılabilir. Çeşitli e, ventilatörler kullanılabilir. Hayvana oksijen verilebilir belirli aralıklarla. Hatta bu e, aparatı e, evinizde bulundurmanız gerekebilir. E, hava yolunda e, delik açma dediğimiz e, trake, trakeostomi e, yöntemi uygulanabilir. Öte yandan e, burun deliklerinin içeride ve küçük olması, e, çok tıkalı durumda olması e, noktasında operasyon gerekebilir. E, bu operasyona da rinoplasti diyoruz. E, rinoplasti dediğimiz operasyonda da kedi ya da köpeğin burun deliklerinin genişletilmesi ve daha ne, rahat nefes alması sağlanabilir. Bir diğer rahatsızlık ise metafizal osteopati. Yani British Shorthair kedilerde, İran kedilerinde, Persian dediğimiz İran kedilerinde gördüğümüz bir çeşit eklem rahatsızlığı, eklem iltihabı da diyebiliriz. Bunun başlıca nedenlerinden bir tanesini zaten videonun başında anlatmıştık. Genetik olarak bu hayvanlar, bu tür hayvanlar, bu tür ırktaki hayvanlar e, bu tip hastalıklara çok yatkın olabiliyorlar. Ayrıca obezite, yani e, şöyle söyleyeyim, British Shorthair'ler ve Persian kediler, yani İran kedileri, bu ırktaki kediler e, bacak boyu e, olarak diğer kedilere nazaran bir tık daha kısa olabiliyor. Irksal özellik olarak ve gelişimleri biraz daha yavaş ilerleyebiliyor. Dolayısıyla e, bu ilerleyen zamanlarda onlarda bir eklem rahatsızlığına sebebiyet verebiliyor. Bu hastalıkta da gördüğümüz semptomlardan en önemlisi normal yürüyememe veya yürürken acı çekme, e, acı çekmesini işaret eden bir miyavlama eşliğinde yürüme, çabuk yorulma, e, herhangi bir yere tırmanırken, atlarken zorluk çekmesi gibi belli başlı, mesela e, oyun oynarken çabuk yorulması, yüksek yerlere tırmanamaması ya da tırmandığı zaman atlayamaması gibi belli başlı semptomları sayabiliyoruz. Bu hastalığın en önemli nedenlerinden bir tanesi kemikleri birbirine bağlayan kıkırdakların deformasyonu Bu da yine dediğim gibi belli ırklara e, yönel, yönelik bir hastalık. E, genetik olarak yatkın oldukları bir hastalık. Dolayısıyla bu semptomları gördüğünüzde de e, derhal bir veteriner hekime başvurup önce röntgenini çekip bu röntgen incelemesine göre de veterinerinizin e, teşhisi ışığında derhal tedaviye başlamanız faydalı olacak. Tedavi kısmına geldiğimizde de e, glukozamin ve kondroitin içeren, omega üç içeren e, vitaminler e, kullanılabilir. Tabii ki bunu son noktada e, tedavi protokolüne hekiminiz karar verecektir. Mutlaka veteriner hekiminiz. E, ve en e, hayati önlemlerden bir tanesi de eğer kediniz kilodan, kilosundan ötürü bacaklarına, eklemlerine bir baskı uygulanıyorsa, bir baskı oluyorsa kedinin derhal e, bir diyete sokulması, değilse mamasının diyet mamaya çevrilmesi ve az önce saymış olduğum vitaminlerle birlikte e, yaşam biçiminin, beslenme biçiminin derhal değiştirilmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra da e, çeşitli fizik tedavi protokolleri de uygulanabiliyor. Günümüzde e, felçli hayvanlardan tutun, eklem rahatsızlıkları olan bütün hayvanlar için de çok gelişmiş fizik tedavi yöntemleri bulunmaktadır. E, küçük bir kamu spotu da yapmak istiyorum. Satın alma, sahiplen. Çünkü bütün hayvanların bir cinsi, bir ırkı ve ırksal özellikleri mutlaka vardır.